20 günlük kullanım tecrübemizi söyleyeceğiz şimdi. Şimdi ürünün iki tane başlığı vardı. Bu başlığı daha çok halılar için. Bu başlığın Bosch'un önerdiği şey, bu başlığı halılar için kullanın diyor. Bir de bunun normal sert zeminler için, yani şöyle parke gibi, fayans gibi olan zeminler için olan başlığı var. Ama biz bu başlığı genelde hepsinde de kullanıyoruz. Hepsinde de kullanışlı. Ama bu başlık makinenin şarjı tamken, batarya tam doluyken bunu turbo moda aldığımızda tamı tamına çalışma süresi 12 dakika ile 15 dakika arasında değişiyor. Şimdi şöyle halılarda, biraz böyle kabarık halılarda çalıştıralım makineyi bir. Sese dikkat edin. İleri geri. Bak, makine çok yapıştığı için halıya, emiş gücü biraz güçlü olduğu için hele bir de turbo moda aldığımız zaman, turbo modda şu anda. Turbo moddayken makine çok yapışıyor. Halıya çok yapışıyor ve altındaki şu tekerlek dönmüyor. Bakın. Şu var ya, kapat bir makineyi. Şu, bu halıya emiş gücü çok fazla olduğu için iyice <sniffs> diye çekiyor. Çekerken de halıya yapışıyor. Yapıştığı için şu dönmüyor. Tamam mı? Ancak bu oto moddayken her zeminde dönüyor. Ama turbo modda emiş gücü çok fazla olduğundan dolayı halı şu fırçaların dönmesini engelliyor. Şimdi bizim evde 3 tane kız var. <laughs> Şurası komple saç dolanmış bir şekilde kalıyor. Ve temizlemesi açıkçası biraz sinir bozucu. Oraya da geleceğim biraz sonra. Şimdi bu halıdayken turbo mod bunu çok güçlü çektiği için halıya çok fazla vakumluyor kendisini. Yani aşağı doğru bastırıyor, makine çekiyor kendini. Çektiği için de alttaki bu tekerlekler halıda dönmüyor. Ama sert zeminde sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Problem yok. Bir de makinenin 15 dakika maksimum turbo moddayken 15 dakika çalışma süresi var. 15 dakika boyunca çalışıyor. Test ettim. Ama 15 dakikada bile şu batarya ve makinenin şu kısmı ağır oluyor ya, insanın kolunu biraz yoruyor. Yani ben erkek olduğum halde benim kolumu yoruyorsa eşimin fikrini de alayım bakayım. Sence kolunu yoruyor mu?
Biraz evet.
Biraz yoruyor değil mi? Evet. Biraz insanın kolunu yoruyor. Mesela Dyson'ın burası biraz daha hafif. Ama tabii arada da ciddi bir fiyat farkı var. Biz bunu 8.000 liraya falan almıştık. 8.99 muydu?
Öyle bir şeydi.
Evet, 8.100 lira falan gibi bir fiyata almıştık. Şimdi bu halı biraz böyle yumuşak ve tüylü halı olduğu için burada çok fazla vakumluyor. Ama içerideki halımız mesela götürüyoruz.
Mesela bu halımız bizim nedir o? Biraz daha sert. Hani çok fazla tüylü değil. Bunda ise o turbo moddayken çalışınca şey yapmıyor. Çok fazla dönmesini engellemiyor ürünün. Durum bu. Bir de biraz size temizlemesinden bahsedeyim. Temizlemesine gelmeden önce de biz şöyle evi bununla baştan aşağı komple süpürdük. Şu görmüş olduğunuz alanı bundan komple süpürdük. Ama her defasında şu oluşuyor. Mesela açalım. Aç. Her defasında şöyle tozlar çıkıyor arkadaşlar. Bu tozların çıkmasının sebebini anlatacağım size. Ben mesela burayı bu videoyu çekmeden önce süpürmüştüm. 5 dakika önce. 5 dakika sonra tekrar bir daha süpürdüm ve aynı oranda toz çıkartıyor. Bunun da sebebi şu. Koy içine tekrar. Bunun sebebi arkadaşlar şu ürünün, bu ürünün altındaki bu fırça, şu fırça var ya, halıyı böyle döverek süpürüyor. Hani anladın mı? Hani böyle fırçalayarak süpürüyor. Ve böyle hani tabiri caizse şöyle eşeleyerek fırçalıyor. Eşeleyerek fırçaladığı için bir de <sniffs> diye vakumladığı için halının arasındaki şu küçük küçük tozları, o küçük küçük partikülleri makine çekiyor. Yani normal bir elektrik süpürgesinin yapamadığını yapıyor. Orada başarılı buldum. Sadece temizlemesi biraz sinir bozucu. Şimdi temizlemesiyle ilgili. Şimdi temizleme nasıl oluyor bundan bahsedeceğim size. Buradan çıkardık başlığını. Bunun temizlemesini anlatıyorum arkadaşlar. Şurada basıp burayı açıyoruz. Makinenin bu kısmı bir süre sonra şu hava buradan çekiliyor. Buradan çekildiği için tabii şuralar toz oluyor. Hafif bir nemli bezle falan silmenizde fayda var. Böyle bu. Şimdi asıl bunu temizlemek. Şimdi burada bunu temizlemek için bunu açmadan önce şunu şöyle tersine çeviriyorsunuz. Şöyle şuradan tutup böyle çevirirseniz eğer şurası onunla beraber döner. Şuradan tutup şu şekilde önce geriye doğru çevirip böyle içindeki o filtrenin içinde kalan tozları aşağı silkeliyor. Açtığım zaman bunu, şimdi temizlemek çok sinir bozucu gerçekten. Bunu açtığım zaman içerisindeki o tüyleri, yünleri falan görüyorsunuz. Halının dibindeki tiftikleri falan görüyorsunuz. Bunu böyle evin ortasına çöp poşeti açıp böyle temizliyoruz. Anladın mı? Yani bu biraz sinir bozucu. Şimdi daha da sinir bozucusu şu. Şimdi filtre bu. Bunu da temizlemek için şunu şöyle açıyorsun. Böyle, böyle şöyle şuradan çevirip böyle şöyle çevirip açıyorsun.
İçindeki tozlara bakın. Alıyor değil mi ekran komple? Şimdi bunu temizlemek için aslında bir tane küçük bir kompresör ihtiyaç var havaya. Şöyle çevirdiğim zaman bakın içindekiler düşüyor. Evin ortasında böyle bir şey yapıyorsun. Yani bu benim biraz sinirime dokundu ve içinden de bunu temizlemek için bir fırça mırça falan bir şey çıkmadı. Ben de şöyle bir tane fırça poğaça yapıyorum ben, tamam mı? Poğaça yaparken üzerine böyle işte yumurta falan sürüyorum. Bu kullandığım fırça, <laughs> tamam mı arkadaşlar? Bu fırçayla böyle temizliyorum. Yani evin içerisinde süpürge temizliyorum ve bunu temizlerken de havaya toz kalkıyor. Şu an kalkan tozları ben görebiliyorum. Şöyle şöyle falan vuruyorum. Çok fazla sert vurmayın tabii de. Şu filtreyi kesinlikle ıslatmanızı önermem. Bunu sakın yıkamaya falan çalışmayın. Bunu çünkü yıkarsanız şişer ve emiş gücünü ciddi oranda etkiler. Şöyle fırçayı şunların arasına sokup temizliyorum. Bu mesela daha başka bir yöntem olabilirdi. Başka bir mühendislik olabilir. Yani mühendisler sanki biraz acele etmiş bu modeli çıkarmak için. Ya da çıkardıkları şeyi kullanmamışlar. Abi evin içinde süpürge temizliyoruz ya bu şekilde. Ve toz kalkıyor. Yani bunu beğenmedim açıkçası arkadaşlar. Ama çekim gücü falan şeyle Dyson'la aynı. Hatta bir tık Dyson'dan daha fazla diyebilirim çekim gücünü. Dyson'ın temizlemesi nasıl onu bilmiyorum şimdi. Onu bir şey diyemem. Çekim gücünü beğendim. Sadece temizlemek acayip sinir bozucu. Benim hiç hoşuma gitmedi. Bir de bunun bu filtresi var. Bakın filtrenin etrafındaki çıkan. Şimdi şurada görmüş olduğunuz tozlar görünüyor mu? Net mi video? Tamam. Şuradaki şu tozlar arkadaşlar, şu tozlar evi temizlememize rağmen hala çıkıyor. Dediğim gibi halıyı döverek, böyle karıştırarak temizlediği için halının tüylerinin arasındaki kalan tozları da çekiyor. Ama şu beyazlar daha çok, bizim evde 5 kişi var. Daha çok böyle insanın üzerinden dökülen deriler. O derileri görüyorsunuz burada. Özellikle yatak temizlerken mesela çok çıkıyor bu. Şimdi bunu evin ortasında bir tane çöp poşeti açıyoruz. Böyle fırçayla temizliyoruz. Anladınız mı? Yani bu hiç güzel bir şey olmamış. Açmışken bari temizleyelim yani. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hanımlar, ablalar, abiler, kanalımıza abone olun.
Şimdi bununla ilgili inceleme videosu yapmıştık. Kutu içeriğinden bahsetmiştik size hatırlarsanız. Orada bizim üründe gerçi bu modelde seri 8 modelini bizim MediaMarkt'tan aldık. Orada kutu içeriğinde iki tane batarya çıkıyordu. O mesela büyük bir avantaj. Ben bunu eve şarj etmek için bir stand falan var. Kutu içerisinde standı çıkıyor. O standı da duvara nasıl monte ettiğimi de size göstereceğim. Gerçi inceleme videosunda da göstermiştim ama. Neyse. Valla hanımların bu çok hoşuna gideceğini zannetmiyorum şu temizleme olayını. O yüzden Almanlar biraz acele etmişler bunun tasarımını yaparken. Yani bu arada Dyson'da nasıl onu da bilmiyorum da. Ama daha basit bir yöntemi olabilirdi. Mühendislik bu değil arkadaşlar. Mühendislik önce bir ürün yaparsın. Yaptıktan sonra ürünü mesela dünya pazarına hitap ediyorsan en az bir 500 tane aileye verirsin bunlardan. Alın hanımlar bunu kullanın. Bize doğru iyi yönlerini ve kötü yönlerini söyleyin dersin. Fikir alışverişi yaparsın ve ondan sonra tasarıma ve üretime geçersin. Bunu bu şekilde evde temizlemek olmamış yani. Hoşuma gitmedi. Bunu da temizledik, koyduk. Şu kutuyu da şöyle temizliyorum. Neyse, videodan sonra ıspanaklı börek yapacağım arkadaşlar. Buyurun gelin ıspanaklı börek yiyelim. Hanımdan daha iyi yaptığımı söylüyor arkadaşlar. <laughs> Eyvah. <laughs> Arkadaşlar aramızda kalsın. Evet. Şimdi gerçekten rezalet bir şey ya bu. Bu nedir ya? Pardon, bu nasıl lan? Ha, önce şunu şuna koyacaktık değil mi? Bunu buna koyacağız. Burada iki tane bacağı var. Burada iki tane boşluk var. Şunu şuraya denk getiriyorum. Şöyle. Sonra bu tarafa doğru çeviriyorum. Tık kilitliyor. Ondan sonra bunu buraya koyuyorum. Ürünü böyle sildikten sonra isterseniz nemli bir bez ile, nemli bez çok ıslak olmamak şartıyla üzerinin tozunu alabilirsiniz. Ondan sonra kullanmaya devam edersiniz. Temizlemenin dışında bir de başlık var. O başlığı temizlemeyi de göstereceğim size. Dur dur. Asıl önemli şey orası. Burası da yine bir şekilde kolay da. Başlığı verir misin kızım bana şu başlığı? Yani güzel. Çekim gücü falan çok iyi. Çok güzel. Ama nedir o? Abi 5 dakikadan sonra insanın kolunu yoruyor. Net. Bunu net söyleyebilirim. İnsanın kolu yoruluyor yani. Şimdi asıl gelelim şu başlığa. Bu başlık var ya, en lanet olası olan şey bu. Şimdi burada tabii dün temizledim ben bunu. Bizim kızların saçları buraya hep dolanıyor. Bunu açmak için de şurada yanında şey var. Şunu çeviriyorsun şöyle bu tarafa. Çekiyorsun.
Bunu şöyle bırakalım. Çekiyorsun. Abi bizim evde dediğim gibi 3 tane, bak şu anda başlamış. Şurada şurada tüyleri görüyor musun? Dün bir süpürdüm, burası bu kadar böyle topak topak tüy olmuş. <laughs> Kızların saçının hepsi de uzun bizde. Bunları temizlemem gerekiyor. Çünkü temizlemeyince hani makinenin rahat çalışmadığını, çekerken zorlandığını hissedebiliyorum. Şunun dönmediğini hissedebiliyorum. Abi bunu makasla kesiyorum, böyle ortadan alıyorum, temizliyorum falan. Böyle alıyorum, ayıklıyorum. Yani şöyle şöyle çekiyorum, alıp ayıklıyorum. Şimdi baktığın zaman gerçekten sinir bozucu bir şey. Ulan iş mi bu diyorsun falan böyle. Süpürgeyle ev temizliyorsun. Sonra evi temizlediğin süpürgenin toz toplayan her yerini eline bulaştırıyorsun ha böyle. <laughs> Ondan sonra öteki elektrik süpürgesine göre avantajı ne? Bir kere bu gerçekten elektrik süpürgesi. Süpürüyor abi. Tozlara varana kadar süpürüyor. Öteki elektrik süpürgeleri, yani bizim önceki kullandığımız klasik ev süpürgeleri başlarında böyle döner bir kısım olmadığı için şu fırçalar şöyle dönerken halıyı bakın karıştırıyor böyle, aralarını açıyor. Bak dönüyor şöyle. Şu tüylerin aralarını açıyor. Onun aralarındaki tozları çekiyor. Anladın mı? O yüzden zaten şu tozlar, bu tozlar o zaten. Şimdi klasik süpürgeye göre en büyük artısı bu. Ama tekrar söylüyorum, temizlemek sinir bozucu. Benim hiç hoşuma gitmedi. Takarken yine aynı bunun burada şurada deliği var. Burada da pimi var. Motorun pimi burada. Bunu buraya böyle takıyoruz. Evet, taktık. Şimdi bu ürünün şurada LED ışıkları var. Bazı arkadaşlar alan bazı arkadaşların LED ışıklarının yanmadığını söylemişler. Üründe problem olabilir arkadaşlar. Servise gönderin gitsin. Uğraşmayın. Şimdi bir şey daha göstereceğim size. Bunu direkt buna da takabiliyoruz bu arada. Böyle. Kullanırken şimdi şöyle biraz geri gider misin?
Anne böyle yavru gibi oldu.
Şimdi açıyorum. Şimdi ürün şu anda oto modda. Otomatik modda. Işıklara bakın. Işıkların şiddetine bakın. Herhangi bir azalma, herhangi bir değişim yok. Ama turbo modu aldığımda Süpürürken makine zorlandığı için oraya elektriğin gücü yetmiyor. Biraz böyle söner gibi oluyor. Özellikle batarya az ise bu daha çok yaşanabiliyor. Ama onun dışında benim aldığım üründe, benim kullandığım üründe şey yok. Işıklarda yanmama problemi yok. Ürün turbo modda maksimum 15 dakika çalışıyor. Oto modda 30 dakika çalışıyor. Eco modda ise 40 dakika çalışıyor. Bunu söyleyeyim. Tamam. Şimdi ürünün kutusunda iki tane başlık çıkıyor demiştik. Birisi bu, birisi de bu. Bu benim görüşüm, bu her zeminde gidiyor. Hem halılı olan zeminde hem de parke zeminlerde falan kullanabilirsiniz. Bunu ise daha çok parke zeminde de bunu kullanabiliyoruz. Ama parkeyi böyle debertmediği, karıştırmadığı için tabii içindeki tozları çekemiyor bu. Bu daha çok şöyle sert zeminlerde, parke olmayan zeminlerde, işte parke olan zeminlerde ya da fayans olan zeminlerde kullanabiliyoruz bunu. Bunun da eğer parkede ıslak bir şey falan varsa çekmenizi tavsiye etmem. Çünkü şu mahvoluyor. O yüzden ıslak zeminde kullanmayın bunu. Islak zeminde aslında açıkçası kullanabiliyorsunuz ama benim görüşüm tabii kullanmayın diyorum. Şey tamamen size kalmış kullanıp kullanmamak. Ürünün bir diğer başlığı da bu. Bunda da yine aynı şekilde başlıklı şey var. Nedir o? İsmi aklıma gelmedi. Daha LED ışıklar var. Tamam. Şunu çok beğendim abi. Bu var ya. Canım sıkılınca bunları alıyorum, evdeki kızları böyle şey yapıyorum, yaramazlık yapınca. <laughs> Bu var ya bu peteklerin arasındaki tozları, ne bileyim koltukla duvar arasında kalan tozları falan böyle takıyorsun. Abi çok güzel çekiyor. Çok beğendim. Bunu beğendim. Bu güzel. Bunu ben daha çok araba temizlerken kullanıyorum. Evde bunu hiç kullanmadım. Tamam mı? Şunu bunu nerede kullanıyorsun? Ben bunu hiç kullanmadım.
Koltukları, yatakları süpürürken.
Koltuklar ve yataklar. Ha, koltuklar ve yatakları süpürürken bunu kullanıyormuşuz. Bunun şeyini sordum. Kutusundan şey çıkmıyor bu arada. Şimdi beni çek. Ekranımı alayım. Bunun kutusundan şey çıkmıyor. Yatak başlığı süpürme aparatı çıkmıyor. Tamam mı? Şöyle şuna benzer, buna benzer bir başlığı var. Böyle iki modeli var bu arada. Biri titreşimli. Titreşimli yatak başlıklarını, yatağı, işte nevresimi, koltukları falan süpürmek için bir titreşimli olan başlığı var. Bir de düz olan başlığı var. Onlar da buna adapte oluyor. Kullanabiliyorsunuz. Ama dün sordum fiyatını. Bir tanesinin fiyatı 1600 lira.
Keşke kutu içerisinde olsaydı. Haricen satın alabiliyorsunuz. Yatak temizlemek için çok öneriyorlar açıkçası. Ama biz yatağı şundan da çok rahat bir şekilde otomoddayken kullanabiliyoruz. Kullanıcı deneyimimiz bu şekilde. Ürünün sevmediğimiz tek yanı abi şurayı temizlemek. Sizin de evinizde kız çocuğunuz var ise bir de şurayı temizlemek. Kız çocuğunun saçları var ya, buraya acayip şekilde dolanıyor. Dediğim gibi temizlemek çok sıkıntı oluyor. Onun dışında ürünü beğendim. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bir sonraki videonun ne olması gerektiğini ve bu video ile ilgili görüşlerinizi yorum kısmına yazarsanız memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.